Toplumsal diyalog için geniş kapsamlı bir platform olan Halk Konseyi, Kazakistan Halkları Asamblesi'nin rolünü güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Yeni devlet kurumu, etnik grupları ve toplumsal kesimleri bir araya getiren danışma platformu olarak faaliyet gösterecek. En önemli fark ise yasama girişimi hakkına sahip olmasıdır. Bu sayede konsey üyeleri yeni yasal düzenlemelere ilişkin öneriler sunabilecek ve böylece devlet politikasının oluşturulmasına doğrudan katılım sağlayacaklar. Uzmanlar söz konusu değişikliklerin konseyin çalışmalarına daha sistemli ve uygulama odaklı bir nitelik kazandırabileceğini belirtiyorlar. Devlet kurumlarıyla somut girişimler aracılığıyla da karar alma süreçlerine etki edebilme imkanı sayesinde etnik gruplar arası birlikteliği güçlendirmesi ve etno-kültürel birliklerin faaliyetlerinin etkinliğini artırması beklenmektedir.
Сегодня
Bugün bunun Kazakistan'daki etnik gruplar arası ilişkiler alanını güçlendirmede yeni bir kurumsal aşama olduğunu söylüyoruz. Çeşitlilik içinde birlik ilkesi geçmişte olduğu gibi bugün de devletimizin ve Kazakistan toplumunun tamamı için sarsılmaz bir değer olmaya devam ediyor.
для, в целом для всего государства и всего казахстанского общества.
Ұлттық құрылтайдың да жұмысы жаңа сатыға көтеріліп отыр. Ол
Kazakistan Halkları Asamblesi ile Milli Kurultay'ın faaliyetleri yeni bir düzeye taşınmaktadır. Burada söz konusu olan bu kurumların yerini almak değil, imkanlarını genişletmektir. Etnik gruplar ve toplumsal kesimlerle çalışan yapılar birleştirilmekte ve tek bir halk kurumu olarak faaliyet gösterecektir. En önemlisi ise ülkemizin geleceği doğrultusunda çalışacak olmalarıdır.
Халқы да бір ұйым ретінде қызмет атқаратын болады.